Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda hiç kimse yok gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle beraber karakter yapacağım. O zaman başlayalım. Hiç bekletmeden. Bir şuradan kendi karakterime döneyim. Şimdi kafasını geliyor. on iki seksen bir kırk beş seksen on dört ve altı. Hı, olmadı. Ama ben başka bir yüz biliyorum. Şu saçımı da çıkartayım. Siz bakmasanız iyi olur. Şuraya etek yazıyorum. Ve bu yüz çıkıyor. Şimdi ben bir kıyafetlerini yapayım da. Şimdi üstü geliyor. on iki sıfır üç on elli iki on dokuz. Nasıl yani? Bir daha yazalım. <laughs> Ne oldu ya? iki sıfır üç on elli iki on dokuz. Error veriyor. O zaman şuradan kıyafetini başka yapalım. Kol yazalım. Bakalım ne çıkacak. Bu ne? Yok ya. Lon yazalım. Yok. Şunu yapalım o zaman. Nerede o? Kıyafetine benzeyen bir şey yapalım. Benim yapacağım karakterin kıyafeti beyazdı. Üstünde de bir şekil vardı. Şu olur mu ya? Yok.
Kolu olması, olmaması lazım. Hmm, bakalım bakalım. Şuralarda var mıdır? Yok. En başlayalım. Buradan maalesef ee, hangisiydi? Şunu yapacağım. Altına geçelim. on üç sıfır sekiz kırk üç elli altı elli altı on beş ve elli altı. Ha, elli altı değilmiş. on üç sıfır sekiz kırk üç elli altı on beş ve altı. Kıyafete bir daha bakalım. on iki sıfır üç on elli iki on dokuz. Yok, error veriyor. O zaman saçına geçelim. on üç otuz bir doksan altı yirmi seksen üç ve bir. Böyle bir şey geliyor. Kıyafetini ben hatta öyle yapmayacağım ya, kötü durdu. Şöyle bir şey yapayım. Küpesini yapayım hemen. Ay özür dilerim. seksen yedi, seksen beş, elli yedi, kırk yedi, yirmi dört ve bir. Bir daha yapalım. on üç, otuz bir, elli altı, yirmi, seksen üç ve bir. Ne? Anne saçını yanlışlıkla sildim. on üç, otuz bir, yirmi, ay on üç,
Saçı nasıl yapacağım?
on üç, otuz bir, doksan altı, doksan altı, yirmi, seksen üç ve beş.
Onun saçı nasıl yapacağım?
Saç bu. Yanlışlıkla silmiştim. seksen yedi, seksen, seksen yedi, seksen beş, elli yedi, kırk yedi, kırk yedi, yirmi dört ve bir. Küpesi olmuyor. O yüzden biz buraya gidip bunun en altından bir küpe alacağız. Değil mi? Evet. Hemen gidelim.
Çok gittim. Beyaz bir küpeydi, o yüzden bunu alıyorum. Tüm küpe de gözükmüyor ama hiçbir şey olmaz. Kolyeye geçelim. Bakın bu kıyafetin kolyesi varmış ama öyle bir kolye değil. doksan beş on on yedi kırk bir doksan bir. Böyle bir şey ama kıyafetin üstünde kötü durdu. O yüzden yine de aynısıymış ya. Değil mi? Bakın şöyle. Aynı ya. Neyse çıkar kolyeyi, boş ver Eylül. Gözlüğüne geçelim. seksen dokuz yirmi altı otuz doksan sekiz yetmiş sekiz. Oo, gözlük havalıymış. Ece. Ece'nin kıyafeti tabi. Panda abi kanalından buluyorum ben bu kodları. <coughs> Birazcık hastayım, kusura bakmayın. Şimdi bir tane kulaklığı var. M P üç çalar diyorlar. Ondayız. seksen dört altmış dört yetmiş üç yetmiş üç on bir. Ay bu ne ya? Hemen. Bitti. Sadece küpesi, yüzü ve e, üstü olmadı. Arkadaşlar bu arada sizlere bir bir şey göstereceğim. Bakın. Herhangi bir ev alıyorsunuz. Ben bunu seviyorum tabii. Yani şöyle geçeyim de içeri.
Bakın. Şuraya gelip şunu tıklıyorsunuz ve bakın burada kediler var, köpekler var. Çok güzel şeyler var. Ben en çok da şunu sevdim bakın. Şuraya koyayım. Bakın. Kedi evi. Böyle bunu bunu koyarsak tabi ben koyamıyorum. Başka birisi olsa evimde çok güzel olacak. Bir de bakın şöyle bir kuş kafesleri var. Bunları da çok sevdim. Bu, burada da otuz dört tane props'umuz oluyor. Ben bu karaktere bayıldım. Yani kendi yaptığım karaktere diyebilirim, Ece'nin karakterini diyebilirim ve Panda abiye de çok teşekkür ederiz. O zaman görüşürüz.